Merhaba arkadaşlar, Kara Dev kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, sen ne yapıyorsun, oradan geçebiliyor musun? Buraya salak. Ah, çok canımı götürdü. Ya siz ne pislik bir şeysin ya. Arkadaş nefret ettim örümceklerden ya. Maden her yeri bundan dolu. Şey ya aslında bana bir iskelet spawner'ı, iki zombi spawner'ı. Oo, şura tehlikeliye benziyor. Blok ver. Lan normal blok yok elimde. Aa, ne oldu onların hepsi? Ne oldu lan? Bir kastı bir an bir kastı da neyse. Ben hatta şuraya dur ya, şurada demir varmış arkamda. Oğlum o kadar çok materyal buluyorum ki. Arkadaşlar hatırlıyorsanız geçen bölüm bayağı materyal topladım. Bu bölümde umarım bayağı elmas bulurum. Burada başka zümrüt yok değil mi ya? Şöyle ben bir garanti olsun diye bakacağım da yok yok, başka zümrüt yok. Şöyle şuradan sağlam bir yol yapalım kendimize. Kendimize güzel bir yol çekelim. Bakayım etrafta lanet olası bir şey yok. Parkur Allah! <laughs> Lan! Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Dur ne yapıyorum ben ya? Tamam tamam, sakin ol dostum. Lan hadi ya. Geç hadi. Tamam tamam. Ye bunu da. Kalp krizi geçiriyordum az daha. Lan bir lavın var ya. O lavın var ya. Aklını alacağım şimdi. Arkadaşlar geçen bölüm madenden çıkamamıştık. Hala madendeyiz. Bu ne madenmiş ya. Bitmiyor ya. Git git bitmiyor ama iyi bir şey. Bayağı materyal topladık yani. Çok sağlam materyal topladık. Ama bak şurada altın var. Hemen toparlarız tabii ki de. Ha biz bu arada şey almadık değil mi ya? Hiç obsidyen almadık değil mi? Obsidyen alırız gelecek. Hayır gitme, güzel. Tamam buradan çıkalım ya. Burada pek bir şey yok zaten. Buralara girdik. Hemen geri çıkalım. Şuraya girdim. Ben orada altın vardı. Gitmek istemiyorum oraya. Hala ya lanet olası örümcek. Buradayım ya, spawn oluyorlar. Dur dur ya. Biz bence girdiğimiz yerden geri dönelim. Oğlum <laughs> bura neresi lan? Unuttum nereden geldiğimi. Oradan nereye? Ha buradan şeyimiz var, evimiz var. Ben ana merkezi arıyorum ya. Zindanın asıl sandıkların olduğu yer var ya. Abiler sakin olun. Ben iki malzeme toplayıp kaçacağım. Bana bulaşırsanız var ya aklınızı alırım, aklınızı. Kesin bir tane spawn olacak ya. Tırsıyorum. Ben şimdi buraya geldim. Gel. Ne oldu? Aşağı düştün. Gerizekalı. Ne oluyor lan? Alttan mı vurdu? Ne yaptı? Şuraya gidelim. Oo, ne yapıyor? Kinlendin mi lan? Beni mi öldüreceksin? He? Pislik. Gel. Gel gel. Tamam buralara girdik. Zaten hepsini kapatmışım. Bence ben bir eve döneyim. Üzerimdekileri bırakayım, bir kafamı toparlayayım, öyle geleyim. Eve diyorum yani şey yani buraya. Zümrüt güzel. Gayet iyi. Demir zaten demirim var ya. Üf. Demire bak be. Var ya ne materyal topladık arkadaşlar. Şimdi bir stek taş almak istiyorum. Taş yok lan. Aa. <laughs> Şaka gibi her yer taş dolu. Bende elimde taş yok. Şimdi bunlar kaç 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 kaç, bu lanet olası yerden uzak duralım. Şimdi buradan şuraya gidelim. Aa bak burası varmış. Şey var orada. Enderman. Enderman'ı öldürmek istiyorum. Aşağısında ne var? Enderman abi ne haber? Şöyle gel hadi. Ne oldu? Akıllı olacaksın. Verdin mi inci? Hadi be, inci vermedi. Enderman abi ayıptır yaptın. Oo, aşağı inen şey. Koridorlara ilk defa denk geliyorum. Burada zaten bir şey yok. Buraya geç. Şuraya bloğu koyalım. Ah! Oğlum bak yine girdik bir karanlık mağaraya ya. Bir şey yok değil mi burada? Yok. Aynen. Burada bir şey yok. Geri çıkalım. Tamam bu alanı da keşfettik. Taşı yapıştır. Bence şuraya gitme vakti geldi. Buralarda pek bir şey yok. Ha bak aşağıda bir tane mağara var.
Oo, burada biraz daha farklı spawn olmuş. Ben buraya geldim mi? Yo, ben buraya daha önce gelmedim. Ha, farklı bir açıdan başka bir yer. Oğlum bu ne lan? Aa bak zümrüt. Orada gizlenen bir zümrüt var. Süper. Bu arada yaptığımız kazmalar bayağı bizi götürdü. Zümrüt. Şöyle aşağıda bakalım. Yok değil mi? Tamam, başka yok. Baksana şuralarda falan da var. Aa bak bir tane daha zümrüt. Ben var ya oraya giderim. Zümrüt için giderim. Demir olsa altın olsa gitmem. Elmas için zaten uçarım. Zümrüt için giderim. Bak orada gizli bir... Bak şunu da alırım. Nerede lan az önce gördüğüm zümrüt? Ha şurada. Zaten gelmişken şuraya da bir el atarız. Öncelikle ben şunları alayım. Ha geldim. Aldım ve gidiyorum. Bu arada şeyim kalmadı. Çık lan. Şey nerede? Ha şurada. Ver onu. Bir tane şeyim kaldı zaten. Meşale etmiyor bize ya. O kadar çok aydınlatıyoruz ki her yeri. Oo, bura büyükmüş. Bayağı büyükmüş. Üf üf. Bu ne lan? Oha. Gel gel patla. Patla lan. Süper. Adamsın. Patla. Patla. İşte bu dostum. Ben şöyle yapayım. Yemeğimi yiyeyim. Hatta şuradaki ver onu bana. Şuraya, buranın daha çok şey ihtiyacı var. Aydınlanmaya. Patlasana Creeper abi. Oho. Al. Demirim vardı lan onun elinde. <laughs> Oha, tuzak gibi. Şunu kapatalım. Düşer de aşağı. Gel. Vur. Vur lan. Dur dur ya. Abi dur, sakin ol. Gel. Kafana. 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 Ver lan bir meşaleyle artık nereye kadar gidebilirsek. Ver bakalım onu. Tam yolun ortasına koymak istiyorum. Üf. Allah. Keşfet kaç. Keşfet kaç. Taktik bu. Sandığı bulup kaçacağım. Oğlum bu ne lan? Arkadaş hala gidiyor. Bak sandık gördüm. Dur ya ben bir tırstım arkadaşlar. Kömür var mı yanımda? Bak baltam var. Ben bence kendimi sağlam alayım. Meşale yapmadan gitmeyeyim. Kömür. Ha kömür buldum. Süper. Şimdi önce bir crafting. Ya materyal konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Keşke o nether sandıkları vardı ya. Üstümüze taşıyabildiğimiz. Keşke onlardan olsa ya. Bir sürü yapardım. Şimdi öncelikle hemen hızlıca aldıklarımızı direkt yapalım. Ben şu etrafı bir aydınlatmak istiyorum. Kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Vay, yeni bir yere geldik. Tamam şura buradan da spawn olabilirler. Tamam, işimi sağlama aldığıma göre bunun üstü de var. Tamam, bunlar beni bayağı götürür. Şimdi işimi sağlama aldığıma göre hemen yardıralım. Oo. Gel bak. Ah ve vurdu. Oo, sakin ol dostum. Lan gel al. Al. Kafana. Kafana. Lan kritik vuramadım. Ay elimle <laughs> öldürdüm. Tamam. Aa, neyle öldüreceğiz? Aha. Kafandan. Allah ölmedi be. Lan ölsen artık. Öl lan <laughs> artık. Neyin açı? Aa! <laughs> Kaç. Lan. Oha. Ver. Oğlum bu ne ya? Şeyimiz gitti. Kazmayla öldürelim o zaman. Kaldı orada geri zekalı. Neyse bunu öldürürüm o zamana kadar.
Tamam. Hay ben sizin var ya bir bitmediniz ya. Aa, havuç düştü. Var bende, problem değil. Yemeği yiyip tamam. O ara hemen bir fırın. Hemen pişsin bunlar. Hemen bir balta yapıp kaçalım buradan. O aldığım şeyleri de hemen çubuk. Tamam. Baltamız eksik. Başka bir şey eksik değil herhalde. Aslında bende demir var ya. Tamam, balta hazır. Ver bakalım bunları. Ben gördüğüm sandık var ya, onu almaya gideceğim. Burada bir yerde bir sandık görmüştüm. Bura mıydı? Neresiydi ya? Bakıp kaçmıştım. Heh bak şura. Buraları. Ha biz en son aşağı bakacaktık. Ben öncelikle şurayı bir... Üf. Arkadaş buraya girdiğinde çıkamazsın ya. Mümkün değil. Ben şu sandığı lootlayayım. Ondan sonra kaçalım. Gel vur hadi. Lan. Tamam. Headshotlandım pislik. Oo, büyü sandığı falan filan. Al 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 al, ne var ne yok al. Neyse bunlar kalsın ya, önemli değil. Uf vay arkadaş ya. Oo, 3 tane creeper. Ben vs 3 creeper'a. Öl lan. Ay salak. Tamam öl. Ne oldu lan? <laughs> Salak. Salak derken aşağı atlamayalım da. Vay vay vay, bu neymiş ya? Tamam öl öl. Kendini öldür. Geri zekalı aptal. Üf. Ne haber? Salaklar birbirlerine sıktılar. Öldürün birbirinizi. Geri zekalılar. Artık kim kazanırsa dostum. Aa, aralarına <laughs> şey koydum, blok koydum. Sonsuza kadar orada savaşacaklar artık. Bloğun yüzüne vuramıyorlar ya. Baksana aşağı. Vay be. Neyse seni öldüreyim. Şu anda var ya arkadaşlar. Nasıl vurdu lan? He, buradan aradan vurdun değil mi? Seni sinsi köpek. Neyse. Gel gel şu tarafa gel. Lava düş. Ya! <laughs> Lan! <laughs> Tam öldü sonunda. Bak oradan bana sıkmaya çalışıyor ya hala. Tek derdiniz ben miyim lan? Ha, bu az önceki şey. Sandık. Oğlum ben şu yöne gideyim o zaman. Az önce geçtim mi buradan? Hiç farkında değilim ya. Şu anda var ya labirent ya. Meşalelerim olmasa mümkün değil yol bulmam. Kesinlikle ölürüm yani. Oo, nerelere gidiyor be? Benim altım var ya full zindan. Bak hala gidiyor ya, bak bak bak. Ben hiç burada oyalanmayacağım. Gideceğim şey yapacağım. Altınlar, materyali buldum mu alıp kaçarım. Baksana ya. Demirler. Artık demir toplamaktan var ya, demirden nefret ettim artık. Acaba ne kadar malzeme bulmuştur? O kadar toparladık da. Yani tam emin değilim. Çok mu az mı? Yeter mi? Yetmez mi? Uuu. Güzel. Gayet iyi. Creeper abi ne haber? Nasıl? Ay geri zekalı. Şu anda keşfetmeye devam ediyorum. İşi yok. Arkadaşlar bazen demirleri falan görüyorum. Almıyorum. Burada zümrüt varmış. Görmemişim bunu. Neyse aldım bunu da. Güzel. Zümrüt. Zümrüt 3 tane mi oldu? 2 tane daha toplamıştım değil mi? Şimdi devam ediyoruz keşiflere. Vay arkadaş. Allah. Enderman. İnci, bir incini alırım abim. Oh, inci aldım. Verdi mi? Nerede? Tam yerde, alacağım onu hemen. Önce bir sağlığımızı yükseltelim. Şunu atabilirim. Süper. İlk incimizi aldık. Ah sen yine mi? Neyse seni tuzağa düşmüşken öldüreyim. Geber.
Oo sandık. Hadi elmas, hadi elmas. Oo 3 tane. 3 elmas, altın elma. Wow. Ne oluyor lan? Ses geliyor falan. Ver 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 abim benim abim. Çok güzel, çok güzel. Oğlum aşağısı bir garip lan. Burada kesin güzel şeyler vardır ha. Burada bir garip bir çıkışı var. Enderman abilerimiz. Dur bir dakika. Bu arada zırhım ne durumda? İyi, patlamak üzere. Zaten burada var ya baya beni tüketti ya bu maden. Gel abim. Süper. Bir inci daha. Oğlum her şeyin lootunu yapıyoruz. Gel bakalım. Enderman abimiz. Süper. Bir inci daha. Oğlum bu kadar kolay değil normalde de. Hadi bakayım. Ya zombicik öldüreyim mi seni? Hadi gel öldüreyim hadi. Arkamdan gelirdi ya. Gözüm arkada kalmasın. Çünkü başıma daha önce geldi. Zombiyi öldürmedim. Bayağı ilerledim. Zombi beni takip etmiş. Şey lav kenarındaydım. Beni bir itti. Lavın içindeydim. Ondan dolayı işini her zaman sağlama alacaksın. Lan oğlum. Ha şuradan. Ha ben buradan indim zaten. Şuraya. Lan velet zombi ne haber abim? Minik abi. Gel bakayım. Öl. Tamam bunu da hallettik. <laughs> Yeter artık bir yer çıkmasın. Ay madende bunalıma girdim. Ama ne malzeme toparladık be. Bakayım 3 elmas. Ne amaçla çıkmıştık buraya? Neler bulduk? Bu arada yiyecek sıkıntısı olmaya <laughs> başlayacak birazdan bence. Ben ufaktan. Dur bir saniye. Ha altın. Şimdi bir bu taraf kaldı. Bu tarafa da bir bakayım da bari. Belki burada bir sandık falan vardır. Nereden geliyor lan bu? Lan bir sal. Ha, duvarmış bura. Tamam bir şey yok burada. Tamam buradan çıkabiliriz. Her tarafına baktım. Yukarı çıkalım. Buradaki şeyleri toparlamıştık. Buraya girdik. Şuraya girmedik. Oraya girebilirim. Materyalim yine azalıyor. Aslında var ya biraz şey var ya. Daha meşale yapabilirim. Güzel. Hatta ben fırsatım varken şunları kırayım. Tamam güzel. Bir sürü meşalem oldu yine. Bak lanet olası. Aa <laughs> nerede? Bıraktım mı makası? Hemen şunu patlatayım bunlar. Hadi. Hadi. Süper. Işınlanma. Aa, lan şerefsiz. Son anda ne sürpriz yapıyorsun bana. Neyse yok ettik en azından. Bak bak hala geliyor ya. Ulan öldürdüm alayınızı. Hala ne derdim var benimle. Hemen yemek son patatesim. Patatesi doyurdu. Ekmekler var. Ekmeklerle karnımızı doyururuz. Ne oluyor lan hala? Ha, ben de diyorum niye hala can gidiyor? Gel. Gel lan ırz düşmanı. Allah. Aa, yemek yemek yeme. Aa! <laughs> Hadi hadi hadi. Allah. Aha. Hadi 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 ye. <laughs> Oğlum bu ne lan? Var ya acayip aksiyon var burada. Ölme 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 ölme. Lütfen ölme lütfen ölme. Çok, çok emek harcadım buraya gelmek için. Oğlum nereden düşüyor bunlar ya? Gel. Tamam hadi ye. Oh.
Hiç size bulaşmayacağım abilerim. Kardeşim bir bitmiyorsunuz yani. Öldür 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 öldür. Biz de insanız. Oğlum <laughs> nerede çıkacağım lan? Ah, bura neresi? Bence ben şöyle yapayım. Aha sandık buldum. Hadi bakayım. Al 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 al. Ne var ne yok al al. Güzel güzel. Altın elma da var. Gayet iyi. Şansa bulduk dönüşte. Altınlar. Yerim var değil mi? Süper. Al. Bu arada yemeğim bitti. Son avucumu da az önce yedim. Şu anda kritik bir durumdayız. Benim acil çıkış yolunu bulmam gerekiyor. Hadi lan. Buldum lan. Hem de çok yakın. Hemen şuradan. Hadi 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 hadi. Ben şu lanet olası şeyler spawn olmadan kaç. Ha bura neresi? Oğlum burası da değil ya. Ha karşı ya pardon. Benim yön duygu tamamen bitti. Şu anda var ya beynim dondu beynim. Oh hele şükür geldik. Ay. Ulan ne zordu be arkadaşlar. Ah, stresten var ya her yerim kasıldı. Taş gibi oldu. Şimdi neler almışız neler bakalım mı? Bir. Şimdi değerli şeyleri alalım üstümüze. Şunları bırak. Şimdi demir, elmas. 9 tane elmas. Yani fena değil. Maden yapmadık arkadaşlar. Keşif yaptık full. Normal yani. Tamam malzemelerimiz yeterli. Artık şu madenden çıkalım. Temiz hava alalım biraz. Ve yemek, acil yemeği de almam lazım. Çok efsane bir maden yaptık. 2 bölümde bayağı şey yaptık. Şu anda bölüm daha bitmedi. Bir şey daha yapacağım. Onu birazdan görürsünüz. Şu madenden çıkalım. Öncelikle umarım gece değildir. Umarım gece değildir. Süper gece değil. Şu elimdeki malzemeleri pişirip hepsini güzelce kullanmak istiyorum. Çok iyi zamanda çıktık arkadaşlar. Altın elmaları kullanmadan çıktık. Bunlar büyülü mü yoksa altın elma? Galiba normal ya, büyülü değil. Düz yani. Oh be, temiz hava aldık. Vallahi ya, artık kaya taş görmekten gözlerim döndü. Şimdi öncelikle şu kömürleri atalım. Şunları paylaştıralım. Kömür az bulduk ya. Aslında var ya biraz da kömür de toplasaydık daha iyi olurdu bence. Demir, altın var ya ne malzeme bulduk. Baksanıza ya arkadaşlar. Zümrüte bak. 13 tane zümrüt. Ne demek ya? Aa kafalı gitmiş. Sıkıntı değil. Hemen yapalım. Sonuçta artık zenginiz. Zengin sayılmasak da orta seviyedeyiz. Elmas en değerlisi. Bebeğim. Bunları iyi kullanmak lazım. Aslında onunla kazma da yapabilirim de. Kazma mı yapsam ne diyorsunuz? Ben aslında bunlar pişerken nerede? Zümrüt var ya pardon elmas değil zümrüt. Ben bizim o kervan var diye gelen. Bize ziyarete gelmiyor. Şu tepenin üzerinde duruyorlardı hep. Bir dakika ya önce bir yemek alalım. Hemen <laughs> nereye gidiyoruz ya? Baksanıza yürüyemiyoruz bile. Yiyecek bir şey hemen yiyebileceğimiz bir şey var mı? Yok mu ya? Şunu yiyeyim öyle. Öncelikle şunu bir yiyeyim. Bu arada üzerimdeki şeyleri aslında bırakayım ya. Şunları kalkanı da çıkarayım. Artık ihtiyacımız kalmadı. Burada fazla kalkanlık bir olay yok. Ha bir de şey bulmuştuk değil mi? Büyü şeyi. Su adaptasyonu. Ya vere vere bunu mu verdin ya? Biraz daha neyse. İyi bir şey beklerdim ben açıkçası. Oklar dursun. Bu arada artık sandıklarımız farkındaysanız ufak ufak yetersiz gelmeye başladı. Bir sürü ipimiz oldu. Çok güzel bu. Ha pancar. Pancarla şey. Bunları daha sonra ekeriz biz. Güzel bir tarla yapacağız tabii ki de. Materyaller. Dur şunları al ya. Barutu alayım. Karpuz bile bulduk.
Şey ya, yemek. Şunları pişirelim bir. Malzemenin şunları aldım. Tamam. Ha, şimdilik bunlar yeter. Karnımızı da doyurduk zaten. Hemen aa vallahi bak. O ne lan? Umarım oradalardır. İki tane vardı. Biri gitmişti. Yanlış hatırlamıyorsam biri de durmuştu. Hadi burada olun. Hadi. Hayır ya. Bir çevreye bakayım da emin olmak istiyorum. Aynen aynen yoklar. Ah be. Lan var ya, istemediğim zaman gelin. İstediğim zaman olmayın. Böyle iş mi olur be? Vay, köprü ne güzel duruyormuş buradan. Vay be. Oo, dağa bak be. Bu dağ bayağı büyükmüş lan. Buradan fark ettim de. Devasa. Neyse biz evimize dönelim. Asıl yapmak istediğim bir şey daha var. Maden girişini güzel bir görüntü, yani mal gibi durmasın orada. Çok güzel bir görüntü vermek istiyorum maden girişine. Şimdi bunları pişirdik. Öncelikle dur. Şundan nasıl bir şey yapacağımızı siz şunları kırayım. Şu anda aklımda olanı söyleyeceğim de <laughs> nasıl bir şey olacağını ben de bilmiyorum. Bir deneme olarak bir yapayım şöyle. Tamam mı? Aklımda şöyle bir şeyler var. Tamam mı? Şimdi aklımda olan böyle bir şeye benzer bir şey. Şu anda benzerini yaptım. Tam olarak bundan olmayacak da şu bloktan yapacağım. Şu bloğu boş harcamamak için şey yapmadım. Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Nerede o blok? Bende taş yok mu ya? Vay arkadaş ya, o kadar madene gittik. Adam akıllı taş bile çıkmadı. Ben böyle bir şey yapacağım. Bir saniye. Köşeleri kırayım. Böyle bir şey böyle görünüyor. Bakalım. Bir de şey, demir kapı yapacağım buna. Zaten demirimiz bol. Onun için demir konusunda hiçbir sıkıntım yok. Ha, böyle 3 tane veriyor. Güzel. Çok iyi. Ha, bir de düğme yapalım. 2 tane düğme. Aslında düğme. Oo, çok güzel. Süper. Şu anda girişi ayarlıyorum. Mükemmel. Bu arada kapıyı da değiştirmişler. Bayağı görüntüsü farklı duruyor eskisine göre. Ver bakalım bunu. Şöyle çıkıntı katıyorum ki daha güzel gözüksün diye. Hayır hayır hayır, böyle değil. Oğlum köşeye nasıl koyuluyordu ya? Dur şöyle yapsam. Tamam mı? Heh, köşe. Lan illa bloğun mu olması lazım? Bir öyle deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Ha, böyle yarım blok koyalım araya. Yani böyle bir şey oldu. Arkadaşlar içeriği de şöyle bir şey yapacağım. Hatta şunu da kırayım. Böyle olsa şöyle gayet güzel. Güzel bir maden girişi oldu. Hadi be, içeride kaldım yine. Gidelim birkaç tane düğmelerden yapalım. Şuraya koyacağım değil mi? Ha, sıkıntı olmuyor değil mi girip çıkarken? Yo, çok güzel. Gayet iyi. Şunlar kötü duruyor. Şunları bir normal toprak bloğuna çevireyim. Tamam, gayet iyi. Nasıl arkadaşlar? Böyle bir şey yaptım. Hatta şöyle bir yapacağım. Şurayı kırıp yol çekeceğim. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Şöyle yapabiliyorum. Böyle. Ha, iki blokluk yer açmam lazım. Nasıl yapsam? Oradan oraya bağlayalım ya. Şu bloktan olsa tamam. Tam buradan böyle yardıracağım. Aynen. Süper duracak. Oo, mükemmel. Şu yolu da genişletelim. Sonuçta maden yolu eklendi. Yani çok aşırı güzel bir şey yapmadım ama iyi durduğunu düşünüyorum. Hatta şu bloktan yapacaktım da taş blok iyi durduğu için taş bloktan yaptım arkadaşlar. Gayet iyi. Tamam, yeterli. Zaten benim için bu yeterliydi. Da şuraya yok, yarım blok koyarsam çıkamam. Şey bloklardan koysam nasıl durur? Tamam, maden girişi istediğim gibi basit. Zaten öyle çok da mükemmel bir şey yapmaya çalışmıyorum. İşimi görecek basit.
güzel görünen bir yapı yapmaya çalıştım. Benzedi de yani. Gayet iyi. Tamam. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız, destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.